Yuh, kaç kişi geliyor? Terminator. Ha, geliyor. Terminator. Uuu. Uuu. Terminator baba. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte C S G O'ya kaldığımız yerden ofis haritasında devam ediyoruz. Bakalım, bakalım maç başımıza neler gelecek. Hep birlikte izleyeceksiniz. Hadi direkt maça geçelim biz isterseniz. Evet, maç başladı. Ben bir Deagle alacağım. Hi. Selamun aleyküm. Hadi bakalım. Bizim takım da iyi rankları ama oynanışları nasıl göreceğiz.
Yes, agreed. Go, go, go.
Dal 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 dal.
Come on, come on, let's go.
Kafadan. Kafadan.
İki kille birinciyim. Her zaman olduğu gibi. Oo.
They suffer mistake.
<laughs>
Agreed. Throwing fire.
Aman diyeyim. Nereye?
Flashbang!
Dostum yalnız rushlama. Yalnız rushlama lan.
Smoke! Setting the bomb.
Kafadan. Kime sıkıyor lan? A F K City mi? Yalan atıyorsun lan. Yalan atıyor.
Our guns shall bring us victory.
Güzel. beş kille serverda birinciyiz. Güzel. Şuradan rankı kaç ya? yirmi yedi.
Come on, come on, let's go.
yirmi yedi. Bu da yirmi altı sanırsam. Aynen.
Throwing a flashbang! Throwing fire. No. No, my friend. Negative. Yes.
<laughs> Yakındı. Yakındı bu arada. Adam panik yaptı. Biraz kötü sıktım da.
Let's go.
İyi, yine kurtuldum. Şanslıydım. yedi sıfır bir.
I am throwing smoke. Molotov.
Yuh. Bir şey görmüyorum ki. Zınk. Yapma ya. Kaptım A W P'yi. Helalinden. Grim, ister misin A W P dostum? Herif Glock gidiyor. Yok, değiştirdi.
We must move.
Zınk. İki tane A W P.
Molotov.
Has. Bir şey görmüyorum.
Throwing smoke.
Körüm. Ölme. Zınk. Dostum korusana beni ya. Oradan A W P olacaktı be. Yine takım ben taşı taşıyorum ya. Takım hiçbir şey.
Go, go, go.
Şunu etkinleştir. Yine takım bir şey oynamıyor ya. Hadi be takım, biraz sıkın poponuzu ya. Biraz poponuzu sıkın be takım.
I am throwing a flashbang.
Gir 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 gir. Yuh, kaç kişi geliyor? Terminator. Terminator. Terminator Meraen. Terminator. Nasıl sıktım ama bam öne döndüm arkaya şak. Üf. Baba oynuyor oğlum bu oyunu. Babayı kızdırmayın. Tamam mı? Hı.
Bekledim sinsice. Sonra duydum ki gittiler. Döndüm önümü sıktım. Döndüm arkamı. Bam. İşte bu. Bak bak. Çekilsene ya önümden. Öldürecektim adamı ya.
Flashbang!
Az. Çık.
Throwing a flashbang! Smoke! Throwing a flashbang!
Gelsin. Üf. Üf.
Throwing fire. Move it, move it.
Lan oğlum. Yine beni çıkaracaksınız ha. Yine beni çıkaracağınız ha.
Grenade!
Ha, tam da çıkıyordum. Oğlum baba oynuyor bu oyun lan. Terminatör gibi sağa sola sıkıyorum lan. Yine A K alacağım ben. A K babayı severiz kardeş. M dört, M dört A bir S'i daha çok seviyorum da. A K de iş görür. Alın şu bombayı. Bana bomba vermeyin.
I am throwing smoke.
Bana bomba vermeyin. on dört bir dört daha ne yapayım?
Molotov.
Daha ne yapayım sizin için? Dikkat. Sol tarafa, sağ taraf.
Flashbang!
Güzel.
I am throwing a flashbang.
Helalsin.
Throwing a flashbang. Fire!
Dayan dostum, dayan dayan.
I am throwing a flashbang.
Atıyorum flash'ını.
Flashbang!
Smoke'un da sende.
Throwing smoke. Throwing fire.
Yaktım onu, yaktım onu, yaktım onu.
Throwing a flashbang.
Ben buraya çıkmıyorum.
Go, go, go.
Kafadan.
Last seat, last on seat.
Let's go, my friends.
Banane, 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 banane.
Oha. Good.
Planting.
Güzel. G G.
yüz on iki. N S mi? N S ne lan? on beş bir altı kötü. O ne lan?
Smoke!
O dönemedim. Dur dönmedi.
Fire!
Gel lan. Gel lan. Hadi.
Fire!
Hadi. Hadi. Gel.
Throwing a flashbang!
Aa geliyor.
Grenade!
Terminator. Uuu. Uuu. Terminator baba. Ben yine yargıda. Orada ben nasıl öldüm? O E P. A B P. A B P yapıyoruz. B P daha isteyen var mı? B P daha isteyen var mı? Yok. Güzel.
Move, my friend.
Yürü. Bombayı neden attın dostum?
Throwing fire.
Ben yine buradan da alacağım. Çabuk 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 çabuk.
Grenade! Fire!
Biri gösterebilir mi?
I am throwing smoke.
E dostum.
Throwing a flashbang!
Çekil. Çekil, onun aklını alayım ben. Lan çekil. Aman al lan.
I am throwing a flashbang!
Ölmüş, ölmüş bu arada. Dal lan dal lan. Kur.
I am planting the bomb.
Zınk.
Yapma.
No, God!
Yapma ya.
No, God, please, no! No!
Gitmiş kiti de varmış.
No! No!
<sighs> Kötü. Kötü, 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 çok kötü. Güzel. Helalinden bir. Yok, bir şey almayacağım. Bir şey almayacağım.
Let's show them who we are.
Kimse almadı zaten. Akıllılar. A mılar?
Throwing fire.
B. B gibi.
Throwing smoke.
B, B, B. Yuh. Sakin birader. Ölme. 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 Dayan. Dört canım var, dayan. Hayır. Aldım.
Çoğu.
Has. Kaç. Önüme niye geçiyorsun lan? Terbiyesiz. Ya bir tahmin edemiyorum ki nereden gelecekler. Şimdi A'ya gideceğim, B'den gelecekler. B'ye gideceğim, A'dan gelecekler.
Remember, this is bandit country. Move it, shoot everything that moves.
Yürü. Camı kırdılar. O zaman A'lar. A, A.
Grenade out. Incendiary out.
Saklan.
Hey.
Gel. Kafadan.
Na nasıl?
Last one A.
M dört A bir S. yirmi beş iki on. Güzel.
Move it, son.
Güzel. Kill sayımız güzel. Maçı kazanıyoruz gibi gidiyor. Her şey mükemmel.
Laying down smoke. Go, go, go. Move it, son. Throwing flashbang.
Sessiz ve derinden. Sessiz.
Deploying flashbang.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Güzel. Selamünaleyküm. Aha. Dur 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 dur.
Banana.
Dur, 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 dur.
Throwing a grenade.
Gel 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 gel. Helal. This is son round. Ben Scar alacağım. Gibi gibi.
I think they're going A.
Evet.
Roger that.
Tamam. Scar aldım.
Move!
Hadi bakalım. Bitiriyoruz işlerini.
Throwing flashbang.
Flashbang. Grenade out. Throwing fire. Throwing a grenade.
Apartments.
Gel.
Throwing smoke.
Lan ölme lan, ölme lan.
Coming from balcony.
Flashbang.
Sessiz.
Last one A.
Bizi çevirecekler gibi.
Let's go.
Bizi çevirecekler gibi. Gibi gibi.
Flashbang!
Throwing fire.
Aa, geliyorlar.
Grenade out.
Ya da gelmiyorlar. Ya abicim.
Grenade out! Throwing flashbang.
Avga almaya gidiyorum.
Banana.
Gelmişler, gelmişler. Hayır. Tek başıma ne yapayım ki?
What the fuck is happening, guys?
Hadi lan. Negev. Bu işi tek şey çözer, o da Negev.
Here we go!
Sen de kız. Sen de kısaca bağırıyorsun, bir şey yaptın yok başka. Here we go, migo, here we go bağırıyor. Başka bir icraatı yok. Aa, geliyorlar. Gel lan. Üf. Ya çıksanıza vursanıza şunu ya.
Move it, move it.
Gerizekalılar. Gerizekalılar ya. Herif on.
Throwing fire.
Herif bir versus beş attı ve aldı ya.
Grenade.
Apartments.
dört versus bir aldı ya.
At least one.
dört versus bir aldı ya.
Smoke.
Bir de Scar'la. Aferin. Körüm. İşte şu
Low H P banana. Two.
Coming from city. Careful.
Aldın mı boruyu? Ne? Oğlum bu net hile ha.
I go B. I go B.
Come on, come on, chop chop.
Ağlamak istiyorum.
Flashbang out.
Throwing fire. Grenade out.
Gel lan.
Deploying flashbang.
Birisi aldı boruyu. Ver şu A K'yi, ver şu A K'yi. İki kişi kaldı.
One mid.
Flashbang.
Bomb is banana.
Aldı boruyu.
Move it, son.
İşte bu be.
Good job, guys.
İşte bu be. İşte bu be.
Nice work.
Meraen Baba maçı kazandırıyor ve yine en çok üçlü dört leş yaptık ve maçı sonlandırıyorum.
Pyromania.
Bence efsane bir maçtı ya. Şu son sonu biraz baydı beni. Ama yine takımı taşıdık biz ve otuz beş kille bu maçı sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla rekabetçi videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ya da videoyu beğenerek bunu gösterebilirsiniz. Neyse, şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.